Dostlarım, Cumhuriyet'in yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bomba gibi bölümle sizlerleyiz. Sponsorumuz Dijipin'den güvenle ve indirimli alışveriş yapabilirsiniz. Metin 2'ye kayıt olmak istiyorsanız da aşağıda linklerimiz var. Oradan kayıt olursanız çok çok sevinirim canım YouTube'um. Bu arada yorumlarınızı da okudum. YouTube'la Twitch Ali bizi kıyaslama, biz de seni seviyoruz. Darılıyoruz böyle yaparsan demişsiniz. Arkadaşlar Twitch'te çok fazla şey yaptığımız için size haksızlık oluyor. Haklısınız YouTube'um. Mesela Twitch'te 100 tane efsun atıyoruz. Geldi diyor sonra. Haksızlık oluyor. Ama YouTube'a çok efsun atsam da siz kızıyorsunuz. Ali full efsun izledik diyorsunuz. Simya yapsak full simya izledik diyorsunuz. O yüzden ben orada arayı bulamadım ama ona daha çok dikkat edeceğim. Teşekkür ederim yorumlarınız için.
Hadi bakalım başlasın.
Pistol skin kafa gezdirsin. Pini dijile işin zirvede. Kafa rahat olur tabi eminelerde. Sis gibi flow'dan dili forslama. Porselen toplama, kozmetik yoklama. Yok olur kombinin 11'i görmeden çok çevik Porsche der tam ekip yol verin işin sonu dijipin. Dijipin. Dijipin.
Arkadaşlar dedeme emanet veriyoruz %70'le. Dedeciğim teşekkür ediyoruz, rica ediyoruz. Üzme bizi %70'le, tamam mı? Hadi bakalım dedeciğim, sağ ol. Arkadaşlar alalım ürünümüzü dededen. Bu benim %70'lerle başıma neler gelmedi ki ya. %70 ile yandı. Devam ediyoruz. Dedeciğim %70'le ikinci kez aynı şey yapmaz inşallah. Heh, sağ ol dedeciğim. Bir zehir ekledi. Bizim duomuz da burada herkesi kesiyor. Arkadaşlar güzel bir ticaretimiz olacak şimdi. Bu kardeşimize şöyle göstereyim. Bizim güzel Miko eşimi veriyoruz. Bizim Miko Safir'i veriyoruz arkadaşlar. 50 won'da borcumuz olacak. 5 won'lu veriyorum. 45 won borç kalacak bu işlemden sonra. Arkadaşlar 50 ort da yetmez dedik. 50 ort da yetmez dedik. Ve 52 ort arkadaşlar bir Zodiac hançeri alıyoruz. Neden bu Zodiac hançeri tercih ediyorum? Tek bir yer kaplıyor. Yani bir envanter götürebileceğim ben. Ve tek bir slotta 700-800 won götüreceğim belki. Bizim için çok kıymetli bir ürün. Çok güzel bir ürün. Yeşimimiz güzel 6'da 6 ama bayağı bir uğraştık satmaya. Biliyorsunuz zor oluyor. Safir de aynı şekilde. Hani bunlar çok çok kolay satabileceğimiz ürünler değil. Hançer evet biraz ihtiyaç fazlası gibi ama kesinlikle işimizi görecektir. Güzel bir hançer. Satabiliriz, takas edebiliriz. Ruby de dediğim gibi değerlendirebiliriz. Bu kardeşimize 45 won borcumuz var. Teşekkürler. Bir hafta içinde 45 won'da teslim edilecek diyelim. Bir hafta içinde de 45 won vereceğiz kardeşimize. Bugün ben yine onun bir yüksek bir kısmını öderim. Daha sonra da gerisini öderiz.
Khal Drogo'ya borcumuz var arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun yeni hançerimiz. 50 ortunda üstüne çıktık arkadaşlar. 52 orta geçtik. 52 ort 20 ölümsüz. Çok iyi Asmodeus keser bu hançer. Bizim hançerimiz de çok iyiydi. 50 orttu. Ama 52 ort yani orta artışı da var. Tabii ki bunu halletmemiz zor olacak ama ufak ufak buna da uğraşırız. Bunu da hallederiz diye düşünüyorum. İşin sonunda güzel olabilir. Bunda 50 STR var. Bunda 8 metin var. Belki birini meleylik, birini hidralık yaparız. Çok lükse girer ama yakışır yani, yapabiliriz. Öyle bir gücümüz var. Ve 5K arkadaşlar, biliyorsunuz 5K götürme hedefimizin. Bundan da bir 600-700'ünü hallettik dersek, şu an hani artı 5 olduğu için öyle söylüyorum. Artı 9 olsa böyle söylemem. Toplamda herhalde arkadaşlar bir 4K won şu an götürüyoruz hedefimize. Çok yaklaştık. 1K wonluk ürün kaldı. Onu da inşallah halledeceğiz. Arkadaşlar hançerimizin takasını yaptık ama günlük tombalamızı unutmayalım. Çok fazla çardan tombala yapıyorum bu arada arkadaşlar. Size bütün detayları tombalanın bitişinde genel tombala lootumuz olarak göstermeyi düşünüyorum. Yani kıymetli YouTube'um, canlarım, ciğerlerim, böbreklerim, tombala lootumuz bu şekildedir. İnşallah siz de memnun kalırsınız şeklinde size göstermek istiyorum. Bu arada bu çarımız çok şanssız. 2 günde bir tane şans sembolü çıkarabildi arkadaşlar. Bu çarımızdan hiç şans sembolü çıkaramadık. Millet 2 günde 2 tane buz tılsımı alıyor. Biz vallahi bu çarımızda henüz bir şans simgesi bile çıkaramadık 3 tane. Biraz kötü gidiyor. Bir tane daha tombala çarımız var. Size sadece 2 çarı göstermeyi hedef düşündüm. 2 çarı sizle oynayacağım tombalalarını. Diğer 10 çarı sizsiz oynayacağım. En son loot'ta, büyük loot'ta size göstereceğim tombala loot'u diye. Dostlarım bir de bu çarımız var. Bu çarımız ne biliyor musunuz? Alesta'daki şamanımız. Alesta'daki şamanımız arkadaşlar. Bu çarıda App Store yapıyorum. Çünkü burası geçici bir sunucu Cumhuriyet biliyorsunuz. Alesta'ya gittiğimizde size yani birkaç bölüm çok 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 arsız content izletmek istiyorum. Bir şans simgesi daha çıkar mı? Evet çıktı arkadaşlar. İnşallah güzel bir şey alabiliriz. 810 epimiz var gibi düşünelim. Bakalım kaça gelir. Burada bir şey var mı? Çok güzel. Çok güzel efendim. Buz tılsımımız. Hoş geldin. Sefalar getirdin. Canım buz tılsımım. Hoş geldin. Güzel. Bu çarımız biraz daha şanslı. Tatlı bir buz tılsımı aldık arkadaşlar. Yarının biletlerini de kullandık. Tamamdır. Dediğim gibi bütün tombala loot'unu size göstermeyeceğim. İki çar göstereceğim. Toplamda bütün loot'u göstereceğim size. Tatlı bir buz tılsımı oldu tekte. Dostlar farm yapmaya tabii ki devam ediyoruz. Hala yapacak işlerimiz var. Burada çok güzel bir sandık miktarımız var. Size de şöyle göstereyim. Keyifli bir meleği sandığı burası. İnşallah burayı da iyi şekilde değerlendirmeye çalışacağız. Aslında kafamda risk oranı çok yüksek olan bu ürün var. Elimde duvarı da duruyorken bunu yapmak isterim.
Ve hani geldiği senaryoda biliyorsunuz Yeşim'in 6'da 6'sı çok para ediyor. Çift TP'ler çok para ediyor. Böyle bir şey yakalayabilirsek güzel olabilir. Risk miktarı çok yüksek. Direkt bu denemeden elimizde 5 won da kalabilir. Ama yine de lezzetli olacaktır diye düşünüyorum. Dostlar Özgür Bey'den bizim Özgür'den bir teklif var. Tekelci Özgür'den. Ali'cim dedi, ben de dedi metal var dedi. Ben de dedim ürünler var dedim. Alim dedi 9'unu yapalım dedi. Arkadaşlar erken geçerse 4 won, birazcık yorarsa 8 won vereceğiz. Özgür de zaten 100 level. Bizim loncamızdaki çarı. İnşallah şimdi metal atacak. Zırhımızın 9'unu halletmeye çalışacak. Özgür Bey'e güveniyoruz. Umutluyuz. Kendisi bizim kardeşimiz. Hani sıkıntı yok. Kendi dedi Alim dedi 115'te olmuşsun dedi. Hani şu zırhın dedi 9'unu halledelim mi dedi. Ben de dedi köşede dedi metal var dedi. Ben de dedi tamam dedim yani. Hazırım Özgürcüm sen nasıl yani? Arkadaşlar halletmiş. Kolay halletti diye düşünüyorum. 4 ton verelim. Gönlü olmuştur inşallah. Özgür Bey teşekkür ederiz. Ürünlerimi de alayım. Ürünlerimi de alayım. Bebeğim ya. Özgürüm ya. Arkadaşlar bu da içimize sinen bir ürün oldu. 100 STR. Özgür babadan kaçmaz. Bu adam ayık gezmez. Ama böyle bir yolunu bulur yani. Arkadaşlar Özgür gaza geldi. Ateşi de verdik. Özgür onda yaparsan var ya seni ben... Canımsın ya Özgür. Dur bakayım bir şeyler yapıyor arkadaşlar. Bu Çar'ın herhalde nickinde bak böyle bir eski yıllar space'i var. Ateş de aradan çıkarsa tertemiz olur ama ateş arkadaşlar 9 olursa hem Efsun'da hem 6-7'sinde değişirim. 35 STR 9 ateşe yakışmaz. O Efsun da yakışmaz. Eğer 9 olduğu duruma göre dediğim gibi Efsun artı 6-7 ile elleme yapabiliriz. Hazırım Özgürümdür. Hazırım yazayım. Hazırım. Hazırım ya. Oğlum bu iyi oldu lan. Beyler bu bir de çok güzel gözükmüyor mu ya? Vallahi billahi şu bu zırhların tabi hası magma korudur. Savaşçılar bilir. Bunun asıl şeyi magma korudur. Ama bu da güzel duruyor. Vallahi aradan da çıktı. O kadar temiz oldu ki demage demagedir. Tam 10K'ya yakın vuruyorduk arkadaşlar. 10K bir psikolojik sınır meleğde. 10K vurmaya çalışıyorum şu an. Biyologsuz çarla tabi Matmis Yakut'la 10K çok zor. O yüzden uğraşıyoruz. Özgür gitti. Bakayım geliyor. Herhalde geri veriyor 8. Metali bitmiş herhalde. Olsun Özgür'üm. Özgür'e bir bivon daha verelim. Özgür'e bir bivon daha verelim. Şey payı. Olmadı payı. Kardeşimize bir amorti.
Sağlık olsun Özgür'üm, bazen böyle olur. Arkadaşlar Twitch chat'im bak 2'de sendene 2T sendene falan demişler. Twitch'im de beni gaza getirdi. Bakalım bizim genelde hani çok kötü değildi şansımız artı basmada. Hadi bismillah inşallah diyelim. Şöyle şuradan Fatih'ten kalan yarım. Ha. Onu ben çok severim de Fatih'in topları, Fatih'in topları. Bildiniz değil mi? Hadi bakalım. Güzel ateş ayakkabım, sen de 9 olursan çok elit ve güzel olursun. Çok da mutlu oluruz. Hadi bakalım ateş ayakkabısı. Çok loh bir ses çıktı. Çok tok bir ses çıktı. Bir tane daha hakkımız var. Hadi güzel oyunum. Vallahi tam Efsun'u da 6-7'inde değiştireceğim. Söz veriyorum. Söz veriyorum, seni daha elit bir ayakkabı yapacağım. Sözüm sözdür. Olmadı efendim. Arkadaşlar bugün hazır olacak bir petimiz vardı. Evet. Bu 26 level. <laughs> Bu 26 level. Ben bunun levelini unutmuşum. Kitap okutup pet efsun'da atacaktım da. Bu 26 level. <laughs> Vallahi talihsizlik oldu. Ben bunu unuttum arkadaşlar, bu detayı. Kafamda şey vardı. Bunun kitaplarını okutup pet efsun'da atma vardı da. Şimdi 26 level fındık gibi gelince, görünce aklıma geldi de sıkıntı bu. Dostlar bileziğimizin 6-7'si çok canımızı sıkıyor. Bileziğimizin 6-7'si yok. Ama bu sandık niye gelmedi? Süslü parça sandığı arkadaşlar. Şimdi sarı parçalar, kıymetli dostlarım, sarı parçalar şu an 50. Sarı parçalar 50. Buraya 600 eplik bir yatırım yapıyoruz. Şimdi 600 ep kötü bir ep değil. Çok ama güzel sarı parça çıkarsa amortileyebilir. Bakalım kısmet ya nasip diyerekten parça sandıklarımızı açıyoruz. Dediğim gibi bize bolca sarı parça lazım arkadaşlar. Bol bol sarı parça lazım bize. İnşallah güzel bir sarı parça çıkıp paramızı amortileyeceğiz arkadaşlar. Nerede? Ya bayağı bir büyülü keskinlik çıkmıştı. <laughs> Bu vardı zaten. Çıkmamış arkadaşlar. 600 hep çöpe gitti. Arkadaşlar delirdim. Delirdim. Pet Efsun'la yatıyorum bu salak pete. Satamadım bir türlü. Değiştir diyorum. Tip 4 geldi yine. Yine tip 4 geldi. Bir daha değiştir lan. Yine tip 4. Değiştir.
Tip 2 geldi. Kapat. Kapat. Hiçbir şey değişmedi hayatımızda. Aynı yine 3 skill. 430 saat. Günü arttı. Baya kaç günlük oldu? 18 günlük oldu. Daha güzel oldu. Nakliye ver Özgür, al tamam, al tekel Özgür, götür hadi. Hadi götür peti. Tamam, Özgür'e hediye edelim peti. Dostlar sandık açımına geçtik bu arada, size raporu vermeyi unuttum. 2 tane alev çıktı. Hepsinden 10 M çıktı. 2 tane 30 M çıktı. Bir 10 sandık falan açtım herhalde. 200-300 M gibi düşünebilirsiniz. 300 M'den pardon 200 M, 200 M'den bütün loot'u açıyorum. 2 alev artı 200 M çıktı. İnşallah güzel gider. Arkadaşlar çok kötü bir açım olmadı. Sonlara doğru toparladık. 7 tane alevimiz var. 6 won 200 M paramız vardı sanırım. Biraz yanlış hatırlıyor olabilirim. Ama güzel bir açım oldu. Alev miktarı da güzel. Herhalde 81 alevimiz oldu arkadaşlar. Pazara atmıştım. Bir böyle bir yakutu olan falan biri gelirse şu an var aynı 74. Zaten rahatlıkla yetiyor. Rahatlıkla yetiyor dediğim tam yetiyor. <laughs> 81 alevimiz var. Bir yakut makut bir şey olursa, hani posasını bize bir para sayan olursa halledebiliriz. Vallahi arkadaşlar hiç mantıklı bir kumar değil biliyorum da. Bu birazcık daha yine mütevazi diğerlerine göre fiyat olarak. Şimdi parlak 7 won arkadaşlar. Yani iki tanesini 7'den aldım. Bunları daha pahalıdan aldım. Şeye bakın. Terto 27 won. Yani parlak almak daha mantıklı gibi geldi bana. Çok zor bir olasılık olduğunu biliyorum. Başarılı yazacak. Başarılı yazacak. Başarılı yazacak. Bir tane daha başarılı yazacak. Olursa mutlu oluruz. Bu çarla denemeyeceğim. Şaman'a gidiyorum. Zor bir senaryo olduğunu farkındayım ama bunu denemek hep aklımda vardı. Hani Allah büyük diyerekten yola çıkıyoruz. Arkadaşlar önce Miko'yu buraya koymayacağım. İki tane geçerse karakter atıp öyle deneyip öyle şey yapacağım. Önce tertoları görmemiz lazım. Şamanımıza geldim. Şamanımızı birazcık daha çok sevdiğimiz çarımız şamanımız. Hadi güzel şamanım sen yaparsın. Bir baştan bir sondan taktiği. Yandı direkt ya. Bütün heveslerimizi kursağımızda bıraktı. Dostlar son kurşun paramız kalmadı. Hani olursa bu. Rotada belli. Hani rotamız da bu şekil. Güzel şamanımız. Hadi bakalım güzel şamanımız. Güzel şamanım benim.
Kursağımızda bıraktın ya güzel şamanım. Yine arkadaşlar 3 denemede 2 tane yaktık. Yani bu çarı da mı bitirdik ya? Baba böyle olmaması lazım. %70 ya. 3 denemede 2 kere yine yandı ya. Ben nerelere gideyim hoca ya? Arkadaşlar pazarı gezerken dur şimdi siz göremediniz de oyunda donuyor ya çarşıda. Bizim doğumuzda bir tane bir missi varmış. Missi Onyx varmış arkadaşlar. Kritik vuruş direnci. Tamam ben meleğli hidralık ninjayım. Başka bir şey istemem ki. Kritik vurmasın meleğin alanı büyüsü. Hidra kritik vurmasın. Bu bizim için gayet geçerli bir Onyx. Gayet de güzel bir Onyx. Bunu aldık. Duomuza borcumuz var 10 mu? Ödeyeceğiz. Buradayız yani, bir yere gitmeyiz. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Buraya kadar gelenlere bir beğeni bir de abonelik yazar. Kendinize dikkat edin. Sağlıcakla kalın.